Devre arasında kadrosunu güçlendirmek isteyen Trabzonspor, transfer gündemine Seko Fofana'yı aldı. Süper Lig'de transfer hareketliliği başladı. Ülkemizin devleri yeni hamleler için bazı isimler belirledi. Daha önce ismi Süper Lig'in üç büyükleri ile anılan Seko Fofana, yine gündemdeki isimlerin başında dikkat çekiyor. Al-Nassr'da aradığı şansı bulamaması sonrası Al-Ettifaq'a kiralanan yıldız orta saha için Süper Lig devi harekete geçiyor. Avrupa'ya dönmek istiyor. Temmuz iki bin yirmi üçte yirmi beş milyon euro bonservis bedeliyle Lens'tan Al-Nassr'a transfer olarak Suudi Arabistan'ın yolunu tutan yirmi dokuz yaşındaki orta saha, yeniden Avrupa'ya dönmek istiyor. Şu anda kiralık olarak Al-Ettifaq forması giyen Fofana'nın yeni durağı, Türkiye olabilir. Trabzonspor'da girişimler başlıyor. Kadrosunu sil baştan değiştirmeye hazırlanan Trabzonspor'un mutlak takviye yapacağı mevkilerden biri de orta saha olacak. Bu anlamda gelen haberlere göre Suudi Arabistan Ligi ekiplerinden Al-Ettifaq'ın kiralık olarak formasını giyen fil dişili oyuncu, yeniden Avrupa'ya dönmeye sıcak bakıyor. yirmi dokuz yaşındaki orta saha oyuncusu için Bordo Mavili ekip, önümüzdeki haftalarda girişimlere başlayacak. Sözleşme U Z A T M A Y A C A K. iki bin yirmi üç Temmuz'da yirmi üç milyon euro bedel karşılığında Al Nassr'ın yolunu tutan Fofana, kariyerinde daha önce Fulham, Bastia, Udinese ve Lens gibi takımların formasını giymişti. Kontratı iki bin yirmi beş yılında bitecek olan deneyimli futbolcunun sözleşmesini uzatmak istemediği bilgisine ulaşıldı.